Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımızın bugünkü konuğu Ömer Bey. Doğan Motosiklet'teyiz. Turizmin başkenti Antalya'nın Alanya'dan sesleniyoruz. Dededen başlayan hikayede 3. nesil kendisi devam ediyorlar. Bakalım günlük mesailerinden bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Öncelikle kolaylıklar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Şimdi sohbete geçmeden kısaca sizi tanıyalım. Hikayeyi de sizden bir dinleyelim, şirketimizin kuruluşunu.
Tabii. Benim adım Ömer Faruk Ciğerci. Alanya doğumluyum. Biz bu sektörde dededen beri bu işi yapıyoruz. Üç kuşaktır bu işi yapıyoruz.
Evet.
Ben üçüncü kuşağım.
Nasıl başlamış dedeler? Neler yapıyorlarmış ilk zamanlar?
Valla dede 67 yıllarında bisiklet kiralayarak başlıyor aslında bu işe. Bisikleti tamirini öğreniyor. İşte oradan kendini geliştiriyor. Motosiklet tamirciliğine geçiyor. Motosikleti öğreniyor. Ondan sonra motosiklet tamirciliğinden işte baba bayilik şirket olarak devamını getiriyor.
Evet.
Ben de üçüncü kuşak olarak şu anda burada hizmet veriyoruz.
Siz de 3. kuşak devam. Kaç yerimiz var Ömer Bey?
Bizim toplam 5 tane şubemiz var. Bir tanesi Mahmutlar'da. Mahmutlar 6. Noterin hemen yan tarafında. Bir tanesi Konaklı'da. Konaklı sanayisine gelmeden hemen sağ tarafta.
Tamam.
3 tane de şubemiz de Alanya içerisinde bulunuyor.
Bu ana şubemiz neresi şu anda?
Burası ya normal şartlarda ana şubemiz sanayi içerisinde.
Sanayi içinde.
Çünkü demirbaşımız orası.
Biraz daha orada yoğunluk var herhalde anladığım kadarıyla.
Tabii. Tabii. Kesinlikle.
Peki. Şimdi size bayilikler var. Kendini ispat etmiş iyi markalarla yürüyorsunuz. Biraz onlardan bahsedelim.
Kesinlikle öyle. Bizde şöyle RKS, Kuba, Benelli, Segway, Hero, Hindistan malı. Ondan sonra ST Max, Aurora gibi gibi marka yelpazemiz geniş.
Hı hı. Marka yelpazemiz geniş.
Bizim amacımız birazcık daha Alanya pazarını doyurmak.
Evet.
En alt segmentten en üst segmente kadar bütün halkımıza o yönde seçenek sunmak.
Evet. Herkesin ekonomik gücüne göre siz diyorsunuz bizde her türlü segment motor var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biraz motorlardan bahsedelim. Bunların CC'leri önemli. En küçük ne var, en yüksek ne CC satıyoruz?
Tabii. Motosiklette şimdi şöyle en küçük cc 50 cc olarak geçer. 50 cc'den yukarıya kadar artık 1000 cc.
Bu artabiliyor. Talebe göre değil mi? Tabii satışlarda öyle.
Tabii kesinlikle, kesinlikle öyle.
Siz gelen kişiyi tabii analiz ediyorsunuz. Hani onun yaşam tarzı aslında biraz neye meraklı herhalde.
Kesinlikle yani zaten şu şekilde anlatayım. Yani ilk sorduğum soru ehliyetiniz var mı? Veya B sınıfı ehliyetiniz var mı?
Tamam.
Araba sınıfı ehliyetiniz var mı? İşte ona göre nasıl bir tarz istiyorsunuz? Scooter mu, vitesli mi, enduro mu? İşte nerede kullanacaksınız motosikleti gibi gibi sorularla müşterimizin talebini ona göre karşılamaya çalışıyoruz.
Nerede kullanacaksınız? Evet. Beraber ortak bir analizle motorumuzu buradan aldık diyelim ama evrak işlemleri neler yapılıyor?
Aynen öyle. Kesinlikle.
Neler istiyorsunuz?
Evrak işlemleri için Sadece kimlik kartı yeterli oluyor. Gerisini biz ayarlıyoruz. Anlaşmalı işte noterimiz var. Plaka çıkarmak tabii kesinlikle.
Hızlıca değil mi? Bu pratik, o plaka çıkarma falan.
Plaka çıkarma işlemi ve takipçimiz var. Takipçimiz günlük plakaları çıkartıp geliyor, teslim ediyor.
Bir günde teslim edebiliyor muyuz?
Kesinlikle. Yani sabah gelen bir müşterimize biz akşam üzeri motosikletiyle beraber plakası çıkmış yolcu edebiliyoruz.
Buradan yolculuyoruz. Şimdi siz sohbette bana bahsettiniz.
Hı hı.
Bilinçli bir sürücü olmak önemli. Bu ekipmanlar da önemli. Bu doğrultuda çeşitli üniversitelerle de projelere girmişsiniz.
Kesinlikle.
Bir anlatalım mı orayı?
Kesinlikle. Şimdi şöyle, Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde düzenlenmiş olan iki tekerli taşıtlarda kask ve ekipmanın önemi konferansında biz sponsor olduk.
Hı hı.
Biz bu tür projelere girmek istiyoruz. Çünkü Alanya'mız küçük, trafiği sıkışık ve yani
Artık yerde kalmadı dediniz sohbette, biraz taştı dediniz iyice.
aynen öyle. Yani o açıdan halkımızı, gençlerimizi, gelecek nesillerimizi bunu bilinçlendirmemiz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Yani otomotiv sektöründeki herkesin, benim naçizane düşüncem, herkes bu işin taşın altına elini sokması lazım.
Evet, evet.
Yani bunun için de biz gerekli projelerde yer almak istiyoruz.
Evet.
Yer almaya çalışıyoruz.
Herkesi eğitiyorsunuz aslında, bilinçlendiriyorsunuz değil mi?
Bilinçlendiriyoruz kesinlikle.
Böyle daha ortaya güzel sonuçlar çıkması lazım. Çünkü günlük motor kazaları görüyoruz. Sosyal medyalarda, televizyonlarda da görüyoruz.
Kesinlikle.
Ölümlü de olabiliyor, sakat kalma da olabiliyor. Hani canımızla da ödeyebiliriz.
Olan oldu.
Bunun için dikkat edelim. Özellikle motor alan bütün sürücülerimiz koruyucu ekipmanlarını da alsınlar.
Kesinlikle.
Kask şart, kıyafet şart.
Kesinlikle. Kask olmazsa olmaz.
Doğru değil mi? Bunlara da dikkat et.
Kesinlikle.
Satışta neler var? Motorun dışında koruyucu ekipmanlar da satıyorsunuz.
Yani şöyle biz motosiklete dair her şey.
Her şey var.
Yani yedek parça, aksesuar, kask, koruyucu ekipman, dizlik, dirseklik, elbise, ayakkabı.
Hı.
Bu konuda bütün her şeyi tabii biz sağlıyoruz. Halkımız bilinçlendikten sonra bunun devamı daha da artarak gelir. Önemli olan o.
Evet.
Şimdi ben aslında işin gerçeği biz tüccarız. Biz malı reyona koyarız. Orada talep olursa onun devamı gelir zaten. Ama ben ne yazık ki şöyle bir gerçek var. Bunu yani bilinmesi gerekiyor. Şimdi ben koruyucu ekipmanı aldığım zaman eğer o koruyucu ekipman 2-3 yıl boyunca aynı rafta kalıyorsa bir anlamı kalmıyor.
Evet, anladım.
Yani bu açıdan bunun da sürekliliği, devamlılığı olması gerekiyor.
Evet.
Biz bunun için gerekli çalışmaları yapmaya, projelere katılmaya hevesliyiz.
Devam edeceğiz. Tamam.
Aynen öyle.
Peki siz o konuda bu sosyal sorumluluklarda bulunduğunuz için de ayrıca ben tebrik ediyorum. Bir mesaj olsun buradan sizin gibi bu sektörde satış yapan noktalardaki yetkililerimize diyelim. Biz motoru aldık. Servis hizmetimiz var mı?
Yetkili servis hizmetimiz var buranın aşağısında.
Aşağıda.
Evet, 5 tane liftimiz var. Her liftin başında ustamız olacak şekilde Şimdi Alanya sezon açıldı. Sezon açıldığı zaman motosikletler geliyor yavaş yavaş. Hızlı hizmet vermek çok önemli bu noktada.
Evet.
5 liftin olması çok önemli. Her liftin başında usta olması çok önemli. Ustalarımızın yanında çırakları var. Okullular hepsi.
Hı hı.
Okulda kayıtlılar. Hızlı bir hizmet vermek amacımız.
Kurumsal hareket ediyorsunuz. Bu da önemli.
Kesinlikle.
Hızlı hizmet. Türk toplumu biraz <laughs> beklemeyi de sevmez.
Kesinlikle.
Siz hemen cevap vermenin gayretindesiniz. Peki. Türkiye'nin farklı bir coğrafyasından sizden ulaştık. Motorumuzu aldık. Nasıl gönderiyorsunuz?
Şimdi Akdeniz bölgesi için Cargo Plus'la çalışıyoruz. Antalya, işte Alanya, Gazipaşa bu bölge için aynen öyle Cargo Plus şirketiyle çalışıyoruz.
Hmm. Bu hatta.
Onun dışında otobüs altında gönderim yapabiliyoruz.
Ha, özel bir onun koruyucu bir şeyi var.
Aynen öyle. Güzelce paketleyip o şekilde otobüs altına Türkiye'nin her noktasına gönderim yapabiliyoruz.
Kasası var. Farklı bir. Tamam, bunu bilsin vatandaşlarımız. Peki, şimdi keyifli sohbetimizin sonunda sizi tercih eden müşteri portföyünüze bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz? Doğan motosikleti tercih eden herkese.
Biz bu işte dediğim gibi yani 3 kuşaktır devam ediyor. Dededen gelen bir iş. Biz işimizi seviyoruz. Bu işi çok seviyoruz. Biz her geçen gün kendimizi de geliştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Motosiklet, ekipman, kask. Şimdi bu gelişimleri yaparken de projelere katılıp işte Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde yaptığımız proje olsun. Onun dışında inşallah belediyemizle beraber çalışmalarımız olacak.
Hı hı.
Yani bizi tercih etmelerinin amacı şu olmalı diye düşünüyorum ben. Herkes buradan çıkarken memnun ayrılsın.
Hı hı.
Motosikletime zarar geldi deyip servisimiz yokla karşılaşsın istemiyoruz biz müşterilerimiz.
Bizim yerimiz belli, adresimiz belli.
Yerimiz belli, servisimiz belli. Yani o açıdan biz motosikleti sattık ama işte servisimiz şurada demek istemiyoruz.
Anladım.
Biz müşterimize motosikletiyle alakalı herhangi bir sorun ne varsa biz burada karşılıyoruz.
Hazırız. Peki. Herkese ayrı ayrı teşekkür etmiş olalım. Ben dededen başlayayım o zaman. Dedenize, babanıza ve size, şu anda bünyenizde çalışan bütün kadronuza başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. Güzel bir sezonu geçirin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık. Sağ olun.